Kuantum fiziğini tam olarak anladığınızı düşünüyorsanız kuantum fiziğini anlamamışsınız demektir. Ünlü fizikçi Richard Feynman'ın bu sözü kuantum fiziğinin ne kadar tuhaf olduğunu anlatıyor. Ancak telaş yapmayın. Çünkü basitçe anlatıldığında herkes kuantum fiziğinin ne olduğunu anlayabilir. O zaman başlayalım. Günlük hayattaki olayları fizik kurallarıyla açıklayabiliriz. Bu kuralları kullanarak yüzlerce ton ağırlığındaki bir metal yığınının havada kuş gibi süzülmesini bile sağlıyoruz. Ancak evrendeki bazı şeyler gözle görebildiğimizden çok daha küçüktür. Vücudumuz da dahil her şey atom denilen küçük yapı taşlarından oluşur. Atomları her şeyi oluşturan küçük Lego parçaları gibi düşünün. Mesela bir tükenmez kalemin ucuna yeterince yakından bakarsanız onu oluşturan atomları görebilirsiniz. Atomun tam ortasında bir çekirdek bulunur ve bu çekirdeğin etrafında elektronlar vardır. Elektronlar hayal edemeyeceğimiz kadar küçük parçacıklardır. Ancak aslında elektronlara hiç yabancı değiliz. Çünkü hayatımızı kolaylaştıran elektrik onların hareketi sayesinde oluşur. Şu andan itibaren atomlar kadar küçük seviyede olduğumuzu unutmayın ve şaşırmaya hazır olun. Çünkü bu kadar küçük ölçekte günlük hayatta alışık olduğumuz fizik kuralları tamamen geçersiz hale gelir. Bu minik dünyanın kendine ait kuralları vardır. İşte bu kurallara kuantum fiziği diye havalı bir isim verilmiş. Kuantum fiziğinin ne kadar garip olduğunu anlamanız için bir deney anlatmama izin verin. Fizikteki, hatta tüm bilimlerdeki en ilginç ve kötü şöhretli deney, çift yarık deneyi. bin sekiz yüz üç yılına gidelim. O zamana kadar ışığın parçacıklar halinde yayıldığı biliniyordu. İngiliz bilim insanı Thomas Young ise ışığın dalgalar halinde yayıldığını düşünüyordu. Young bir levhaya ince bir yarık açtı. Bu yarıktan karşıdaki bir duvara ışık tuttu ve duvarda ince bir ışık hüzmesi oluştu. Sonra levhaya ikinci bir yarık açtı ve tekrar ışık gönderdi. Doğal olarak duvarda bu sefer de iki ışık sütunu oluşmasını bekleriz, değil mi? Ancak öyle olmadı. Duvarda çok sayıda ışık sütunu oluşmuştu. Bu desenin iki dalganın çarpışması sonucu oluştuğu çok belliydi. Işık dalgası yarıklardan geçip iki dalga haline gelmişti. İki dalga birbiriyle çarpışınca da tıpkı su dalgalarında olduğu gibi bir girişim deseni meydana geldi. Deneyin sonuçları çok açıktı. Işık dalgalar halinde yayılıyordu. Yüzyıllardır parçacık şeklinde yayıldığı düşünülen ışığın aslında dalga olduğu ortaya çıkmıştı. Şimdi iş çok daha ilginç bir hale gelmeye başlıyor. Aradan yıllar geçti ve teknoloji ilerledi. Bilim insanları çift yarık deneyini bir adım daha öteye taşımaya karar verdiler. Şimdi küçük toplar fırlatan bir silahımız olduğunu düşünün. Topları yine iki yarığın olduğu bir levhaya doğru fırlatalım. Bu durumda ne olmasını beklersiniz? Tabii ki yarıklardan geçip duvara çarpan topların duvarda iki tane sütun halinde iz oluşturmasını bekleriz. Zaten öyle de olur. Buraya kadar bir sorun yok. Şimdi topların boyutunu biraz küçültelim. Mesela bir elektron boyutuna getirelim.
Onları. Hani atomun çekirdeğinin etrafında dönen ve elektriği oluşturan şu minik parçacıklar. Şimdi elektronları fırlatalım. Sizce bu sefer ne olur? Tabii ki duvarda yine iki sütun oluşmasını bekleriz. Çünkü elektronların parçacık olduklarından eminiz sonuçta. Bilim insanları bu deneyi yapıp ekrana baktıklarında tam anlamıyla şok oldular. Çünkü parçacık olduğundan emin oldukları elektronları iki yarıktan duvara ateşlediler ve yine dalga deseni oluştu. Bu çok mantıksızdı. Parçacık olduğunu bildiğimiz elektronlar bile dalga özelliği göstermişlerdi. Daha da saçması bu desenin oluşabilmesi için bir elektronun iki yarıktan da aynı anda geçmesi gerektiğiydi. Bir parçacık nasıl aynı anda iki yerden geçebilirdi ki? Bunun üzerine elektronların hangi yarıktan geçtiğini merak ettiler. Yarıklardan birinin yanına elektronları izlemek için bir algılayıcı yerleştirip deneyi tekrarladılar. Ekrana baktılar. Ekranda iki tane sütun oluşmuştu. Şaşkınlığı bırakın dehşete kapıldılar. Çünkü tamamen cansız ve gözle görülemeyecek kadar minik bir şey sanki izlendiğini anlamıştı. Onu gözlemleyen bir şey olduğu zaman yine parçacık şeklinde davrandı ve duvarda desen oluşturmadı. Bilim insanları bu sefer biraz kurnazlık yapmaya karar verdiler. Elektronları kandırmaya çalışacaklardı. Deney düzeneğini kurdular. Elektronları izleyen sensörü de yarıklardan birinin başına yerleştirdiler. Ancak bu sefer sensörü fişe takmadılar. Elektronları kandırmak için bir de kendi aralarında hadi ölçelim şu elektronları diye konuştular. Deney tamamlandığında duvarda dalga geçercesine yine dalga deseni oluşmuştu. Elektronlar bu basit numarayı yutmamışlardı. Adeta kimi kandırıyorsunuz kardeşim siz dediler ve yine dalga şeklinde davrandılar. Cansız ve gözle görülemeyecek kadar küçük olan bu parçacıklar birilerinin kendilerini izleyip izlemediğinden haberdarlardı ve buna göre davranıyorlardı. Bu ilginç etkiye şu ana kadar yaşamış hiçbir insan bir açıklama getiremedi. Kuantum fiziği en parlak zihinleri bile bu noktada çaresiz bırakmıştı. Bunun gibi mantıklı şekilde açıklanamayan durumlar kuantum fiziğinin felsefenin de ilgi alanına girmesine neden oldu. Bu olayı açıklamak için çılgınca teoriler ortaya atıldı. Hatta evrenin bir bilgisayar simülasyonu olduğu bile söylendi. Bu teoriye göre evreni oluşturan bilgisayar işlemci gücünden tasarruf etmek için sadece gözlemlenen bölgeleri oluşturuyordu. Mesela evimizde içinde kimsenin olmadığı ve kapısı kapalı olan bir oda aslında o an yoktu. Ancak biz kapısını açıp girdiğimiz anda evren tarafından oluşturuluyordu. Tabii ki bu sadece çılgınca bir teori. Gözlemci etkisine getirilebilen en uygun açıklama ise şuydu. Elektron aslında ne bir parçacıktı ne de bir dalgaydı. O, kuantum cismi denilen bir şeydi. Elektron makineden fırlatıldığı andan itibaren bir olasılık bulutu şeklinde ilerliyordu. Elektron bu olasılık bulutunun içinde herhangi bir noktada olabilirdi. Yani elektronun hangi yarıktan geçildiği ölçülmediğinde aslında İkisinden birden geçiyordu. Ancak tam olarak yerini belirlediğimizde diğer olasılıkları ortadan kaldırdığımız için elektron parçacık gibi davranıp tek bir yarıktan geçiyordu. Bu durumu anlayabilmek için bir madeni parayı çevirdiğinizi düşünün. Para durana kadar tura da gelebilir, yazı da. Hatta para dönmeye devam ettiği sürece aynı anda hem yazı hem de tura gelmiştir diyebiliriz.
Hem dinleyip hem göreceksiniz aynı anda.
Ancak para bir kez durduğunda, yani ölçüm yaptığımızda artık olasılık yoktur. Kesinlik vardır. Yazı ya da tura kesin olarak gelmiştir. Ya da bu fotoğrafa bakın. Sizce bu fotoğraftaki çanaklar kırık mı yoksa sağlam mı? Şu an için sağlamlar, evet. Ancak biri kapağı açıp sağlam olup olmadıklarına bakarsa kırılırlar. Yani kaseler aslında şu an hem sağlam hem de kırıklar. Bu iki örnek kuantum fiziğindeki en ünlü kavramlardan birine bizi hazırlamıştır. Schrödinger'in kedisi. Elektronların aynı anda hem parçacık hem de dalga olma fikri fizikçi Erwin Schrödinger'i oldukça rahatsız etmişti. O da bu durumun ne kadar saçma olduğunu göstermek için bir düşünce deneyi ortaya attı. Şimdi bir kutu düşünün. Kutunun içinde bir kedi ve radyoaktif özellik gösteren bir madde var. Bu madde yüzde elli ihtimalle bozunmaya uğrayacak ve bozunursa kedinin ölmesine neden olacak. Buradaki yüzde elli ihtimalin kuantum ihtimali olduğunu unutmayın. Yani aynı anda iki ihtimalin de gerçekleştiğini kabul ediyoruz. Kutunun içi de dışarıdan gözükmüyor. Kapağı açıp bakmadığımız sürece kedinin ölü mü diri mi olduğunu bilemeyiz. İkisi de olabilir yani. Schrödinger bu durumda kedi hem ölü hem de diri sayılır diyor. Ancak bir canlı aynı anda hem ölü hem diri olamayacağı için kuantum fiziğindeki bir mantıksızlığı anlatmaya çalışıyor aslında. Bu düşünce deneyi zamanla gereğinden fazla ün kazandı ve felsefenin konusu haline bile geldi. Neyse, biz çift yarık deneyine geri dönelim. Artık ışığın dalga olarak yayıldığı anlaşılmıştı. Aslında bunu çok basit bir şekilde daha anlayabiliriz. Bir sabun baloncuğunun yüzeyindeki garip renkleri herkes görmüştür. Bu renkler ışık dalgalarının baloncuğun yüzeyinde kırılması sonucu oluşur. Işığın dalga olduğunu anlamak gayet basit yani. Ancak yine de büyük bir sorun vardı. Çünkü başka deneylerde de ışığın parçacıklar halinde yayıldığı bulunuyordu. Işık enerjisi foton adı verilen çok küçük parçacıklarla taşınır. Yüksek enerjili bir ışık kaynağı bir metale doğru tutulduğunda elektronların harekete geçmesini sağlar. Bu ışığın parçacık özelliği sayesinde olur. Fotoelektrik etki denilen bu olayı Einstein açıkladı ve Nobel ödülü kazandı. Işığın bu özelliğini günlük hayatımızda da kullanıyoruz. Mesela güneş ışığı güneş panellerine çarpıyor ve panellerdeki elektronların hareketlenip elektrik oluşturmasını sağlıyor. Şimdi ortada ilginç bir durum vardı. Işık hem dalga hem de parçacık özelliği gösteriyordu. Bu bilime tamamen ters bir durumdu çünkü bilimde bir öyle bir böyle diye bir şey olmazdı. Demek ki atomların seviyesinde işler çok garip gerçekleşiyor diye düşündü fizikçiler. Kuantum fiziği kulağa sadece çok zeki insanların uğraştığı bir şey gibi geliyor. Ancak aslında hiç öyle değil. Çünkü farkında olmasak da her gün kuantum fiziği sayesinde çalışan bir şeyler kullanıyoruz. En basitinden bu videoyu izlediğiniz telefon ya da bilgisayar kuantum fiziği sayesinde çalışır.
Bilgisayarların çalışmasını sağlayan transistör denilen küçük parçaların içinde silikon elementi vardır. Silikon elementi bir yarı iletkendir. Yani bazı enerji düzeyindeki elektriği iletirken bazı enerji düzeyinde iletmez. Hayatımızın her alanında olan bilgisayarlar silikon elementinin bu özelliği sayesinde çalışır. Vücudumuzun içini görüntülemek için kullandığımız M R cihazı da kuantum fiziği sayesinde çalışıyor. Devasa bir elektromıknatıs olan M R cihazı vücudumuzdaki hidrojen atomlarının titreşimlerini değiştirir ve istenilen bölgenin üç boyutlu bir görüntüsünü elde eder. Kameralar, elektron mikroskobu, floresan lamba, navigasyon, uydular gibi hayatımızı kolaylaştıran pek çok teknolojinin arkasında bu anlaşılması zor ve ilginç fizik dalı vardır. Artık bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi gözüken ancak günlük hayatımızın bir parçası olan kuantum fiziği hakkında çok şey biliyoruz. Her şeyi merak etmeye devam edin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.